Selamlar, video hoş geldiniz. Bugün
Kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Akali oynayacağız. Zaten muhabbeti biliyorsunuz. Önceki videoları izlediyseniz. Umarım keyifli bir maç olur. Let's go, lane'e gidelim. Şimdi Akali'ye Sunfire da gider bu arada. Sunfire da kasacağım.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Oo, böyle bir şey deneyelim hemen. Güzel takas bu arada bence. Bizde de pot var. Doran yüzüğü başladım. Adam çok gergin değil mi?
Ben yalnız çalışırım.
Ne oluyor lan? Feci gergin bir adam bu. Deneyecek bu sürekli bir şeyler. Oo, ölüyorduk he. Aslında Ignite almam lazımdı kudurtma makinesinin olayında ama.
Fazla kolay göz çıkarmaz.
Ne yapıyor bu? Ruh hastası manyak. Flash atsa keserdi bu arada ama neyse, bizim işimize gelir. Takas sırası bende ama. Onu sana belirteyim.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Bizim fişi çekecektin kanka çünkü fişi çekemezsen biz çekeriz ama bu Warwick sapığın önde gideni, korkunç bir adam. <laughs> Neyse. Güzel. İlk kanla başladık.
Buradayım.
Full yakma kasacağız ama mana bir işimize yaramayacak. O yüzden ne yapacağız bilmiyorum. Öldü bu arada. Oy, nice.
Hiç bakmayın abi, hiç bakmayın. Baktıkça zevk alıyorum.
Bir de double buff aldık he. Haberi vereyim size. Ölmemem lazım ama. Aha. Gidiyor. Bilmiyorum. O riski almayacağım ya.
Savaş çok kanlı.
Birazdan keseceğim çünkü.
Ben temiz çalışırım.
Benim dönsün. <laughs> Yine geliyor manyak. İyice bekleyeceğim. Canım doluyor çünkü. Bunu bir çıkartalım aradan hızlıca. Bu gitti.
Bana keyif veren, düşmanlarıma acı verecek.
Rakip top lane geliyor ama dört sıfır oluyoruz biz. Fark etmiyor. Sana da oynayacağım, sana da. Şu yükü vermezsem nice. Ignite attı bu arada. Dakika beşte iki bin üç yüz gold. Mana hiçbir işimize yaramayacak ama yapacak bir şey yok abi.
Sorunları yok etmek benim işim.
Bu build'in olayı bu. Kudurtma makinesi de bence keyifli olacak. Haydi bakalım. Ne yapıyor? Portakal suyu oldu Sylas.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldüğü.
Da ben niye sıçtım? Bir ton combo kaçırdım. Enti. Neyse canımı düşük tutayım da adam gaza gelip üzerime oynar belki. Bundan bahsediyordum. Adamın hayat bitti bu arada.
Sıradaki.
Dakika beş altı skorum var. Takımdaki bütün killer bende. Şimdi bota gidip botu da biraz kanserleyelim. Çünkü abi olayımız kudurtma makinesi. Rakipten biraz chat bekliyorum şöyle ufak. İlerleyen aşamada bence daha da chat atacaklardır. Bot lane bu arada mükemmel pozisyonda.
Gölgenin yumruğu aynı.
S S'in geldiğini düşünmüyorum.
Taban.
Double kill attık gibi duruyor. Şöyle yapacağım.
Gel bakalım ne yapabileceksin.
Bu gitti. Oo, tutsa perfection ama enti. Dakika altı yedi kill. Dakika ile yarışmaya devam. Let's go mid'e gidelim. Sylas'a da muhtemelen tek atarız. Adamla aramızda inanılmaz diff oluştu.
Benim hedefim de var.
Selam. Q dön. Nice. Yan dönmeyecek sandım. Bunu da al. Let's go. sekiz bir dakika altıda sekiz skor. Base'e basmayı unuttum. Bu maç kaç ya? otuza gidebiliriz ha skor olarak. İnanılmaz potansiyelli bir maç.
Bu kadar belli.
Şu anda da bu arada Silver Elo'dayız. Hani öyle tryhard maçları istiyorsanız harika bir haberim var. Biliyorsunuz Pace LoL'ün yan kanalı var. Oraya T R birincisine bak.
Ben keyif olunca yapmak istemediği şeyleri yapıyorum.
iki bin L P adama karşı maç oynadık. Onun videosu gelecek. Oraya yüksek elo tryhard sevenleri bekliyorum. Buraya daha yemek yerken abi şu videoyu da izleyeyim. Yemek yerken izlenecek video yok. Canım sıkkın.
Hissetmeyeceksin bile.
Moralim bozuk. Biraz eğlenme ihtiyacım var diyen tayfa da burada takılabilir. Bir videoda olsun bayağı eğlenirsiniz muhtemelen. Şimdi ultimi aldı adam. E, tabii yakma build'de oynadığımız için
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
ne yapıyor? Oğlum ne yapıyorsun ya? Kaptan da biri gelirse ama artık şaşırmam çünkü çok öne geçtik. Adam da trade atmaya devam ediyor. Bunun sebebi adamın mental olması abi.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Çok tilt oldu muhtemelen. Warwick yerimi biliyor.
Olsa benden korkarlar.
Ölmem bence. Bay bay. Flash'ı atacağım. Warwick'in gelmesini bekliyordum ama yetişebileceğini beklemiyordum. Enti. Ya ruh hastasısın. Dener ha bu sapık. E'yi hazırda bekleteceğim. Gittim gibi ya. Okey.
Eski usuller işe yaramaz.
Şimdi ne yapacağız? Liandry ya burası. Dümdüz. Mana nereye gidiyor acaba? Bir boka yaramıyor <laughs> muhtemelen.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca...
Aldığımız manalar ama yapacak bir şey yok. Karşısı bir tık da tank olduğu için tabii yenilmez ürün de var. Hani dövüşçü şampiyonlar var. Onları eritmek için de build falan güzel olur. Evet bu adam. O Q'yu erken atmam lazım da.
Kama mı kunai mı? Keyfime kalmış. Bu kişisel bir mesele.
Oraya bakabilirim aslında. Şimdi şurayı hızlıdan ittirelim. Bunu da alacağım.
Görseler ne olacak?
Sylas'ın teleport aldık.
Durduramazlar ki.
Bota bir klik atabilirim. Ya da Warwick'i ormanında yakalayabiliriz. Warwick delirecek muhtemelen. Öyle bir şey yaparsak. Zaten biraz ruh hastası bir arkadaş.
Bitsin bu iş.
Soraka'yı assassinleyebilirim.
Güzel. Biraz da farm dızladım. Skoru bizimkiler aldı ama problem değil. Devamı da geliyordu. Komboyu çok temiz attık bu arada. Ultiden sonra ne atıyorsunuz zaten. Daha önce bir Akali videosu çekmiştim.
Düşmanın da bol bıçağım.
Akali sardıysa o videoda bakabilirsiniz. Şimdi bunda tabii güzel taraf şu abi, dövüşçülerde Sunfire kasabiliyorsunuz. Böyle hafif tanka dönüşmeye meyilli suikastçiler vesaire. Güzel oluyor Sunfire alırsa.
Mesele bölmek ne bölmek.
Bir ara zaten metayda turbo kimyasallı falan Akali oynuyorlardı sapıklar. Güzel oluyordu yani. Burada Warwick bayılacak muhtemelen.
Seçimlerim benim.
Nice. on skor. Hemen bir mid'e gidelim.
Herkes ölecek zaten.
Güzel dövdük.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Şimdi T P'm var. Ama Liandry'nin bitmesi önemli benim için. Çünkü o hasarımızı bayağı arttıracak. Şunu hemen hızlıdan ittirelim lane'e. Çok güzel bu arada. Bak, tek Q'da arkaya yakmayla birlikte ittirebiliyorsunuz.
Şimdi yaktım çıranı.
Bir plate sökmek isterim tabii. Şu an gold lazım çünkü item tamamlamam için. E'yi basacağım. Kule vurmasa iyiydi.
Bu işi bitirsek mi artık?
Doran'ı satarız ya. Doran'ı satabiliriz. Let's go base. Warwick denemeyecek muhtemelen. Okey. T P'yi şuraya koydum. Yetişir mi? Allah kahretmesin beni.
Ayak uydur.
Allah Allah. Rolledik ya.
Nasılmış?
Liandry'yi bitiremedik. Boşu boşuna gitmiş olduk ya. Ultimin ikinci yükü var. Nice o. Süper. İyice bekledim ultime. Kayn'in tabi burada Darkin'e dönüşmüş olması büyük avantaj. Çok iyi pozisyon hazırladı. Şimdi biraz daha vuralım kuleye.
Kimseye hesap vermiyorum.
Zaten bizi kesebilecek iki kişi de ölü şu an.
En güzeli de bu zaten.
Warwick hayvan gibi koşuyordur muhtemelen.
Mezar taşları
O yüzden burada atacağım. En kötü flash atacağım. Ya da ya. Güzel. İyi, şu salak eşyayı bitirdik. Az önce alamamıştık çünkü. Şimdi let's go mid'e gidelim. İki item'ımız inanılmaz hasar çıkar. Sylas'a muhtemelen dehşet hasar atarız. Zaten can kasmış. O yüzden Liandry çok iyi oldu buraya. Biliyorsunuz azami canı oranla vuruyor da adam bizim kuleden iyi barikat sökmüş. Ha. Ben buna fark etmemiştim.
uzun sürmeyecek.
Bloğumuzun olması da çok iyi. Şöyle bir hasar testi ama kulenin altına giremiyoruz tabi.
Beni durduramazlar.
Sebebini biliyorsunuz, yakma.
Oğlum damage'e bak ya. Adam karşılık veremiyor ki. Bir de üstüne blue aldık.
Büyü iyi.
Bu kadar yeterli. Rahat beni aşar.
Warwick gelebilir. Warwick'i keserim bence bu canını ama ultisini dodge'lamamda fayda var. Şuraya bir attım. Umarım üst taraftan gelmez. Tam Warwick'i gördük. O ejdere devam edecektir. Ejderde onu yakalayabilirim.
Düşmanları elimden kaçırmamak.
Yerim biliyor tabi. Ama hallettik. Güzel. Şimdi Sunfire'e gideceğim. Habaset, yani Habasete gerek var mı bilmiyorum. Bu kudurtma makinesinde biliyorsunuz o üç yakma itemini alıyorum.
Silah ve yetenek bekliyor.
Ama bu çar için Habaset ya yine alırım. Sunfire'dan sonra alacağım ama Sunfire güzel çünkü. Tanklık da sağlayacak bize. Gün ateşi bayağı hoş olur. Zaten tek atıyoruz. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Keyif alıyorsanız bir like'ınızı bir dive'ınızı yapıştırabilirsiniz. Şimdi Warwick tekrar bence bana yakın bir yerlerde takılacak. Şunu hemen alalım hızlıdan. Tap'tan galiba ben hiç skor almadım. Gerçi Yone'yi bir kere kestik doğru. Şu nehirde denk gelmişti. O tapa bir dive'a gidelim.
Beni durduramazlar.
Tutmasını bekledim.
İstiyorlarsa denesinler.
Tutmadı. Aslında ulti yükü alabilirsem Warwick'ten. O da ölecek. Nice. Tamam. Bir base daha. Burada zincir yelek artı sahil papuçları alacağım. Botun arkaya bir T P. Buradalar bu arada. Diğeri nereye gitti? O da yukarıda galiba.
Güzel hareket oldu.
Allah Allah. <laughs> O da bir yere gitti galiba. Ya da alta mı kaçtın artık bilmiyorum. Soraka'ya fokustum. Nereye yürüdüğünü görmedim. Hmm. Buraya bir şey denenebilir. Bizim çocuk ölüyordu.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Warwick buraya koklar ve gelir muhtemelen. Ya bana atsan çok sağlıklı değil. Aa, ulti atacaktım. İyi bari. Bir an fail'lıyorduk ama hallettik, toparladık. Sunfire tamamlandı. Dakika on sekizde bu arada itemlarımın saçmalığına bakın.
Ben yalnız çalışırım.
Daha şu ana kadar chat atmadılar. O biraz garibime gitti ama.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Kudurduklarına eminim yani.
Şöyle diplerine girelim de Sunfire'dan yansın minyonlar. Bunlar bot oynayacak bence.
Fazla kunayı göz çıkarmaz.
üç bot. Warwick. Warwick şöyle tekleyelim hemen. Güzel. Aslında flash'la girebilirdim.
Sen hızlıca ölüyorsun.
Ya fazladan skor çıkardı da hiç problem değil.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Ben o gold'u bölerim ama. <laughs> Gold lazım çünkü.
Çok komik.
Mid'e bir tıklayalım. Burada bir tane kara mühür almam lazım aslında. Onu da gidelim hadi.
Sen öyle de olmalısın.
Warwick de gelecek bu arada.
Bir sonraki hedefi düşünmeye başladım bile.
Ya bir yere kaçamayacak.
Hadi dayı, biz kaçtık.
Ah, E'm olsaydı atıp yanında giderdim ama güzel kaçtı harbiden. Hemen bir lane push. Şimdi aslında tekte meceyi mi alsam? Param yetmiyor gerçi. Şöyle yapalım. Bir tane bu. Ondan sonra bir tane de bundan yapacağım. Habasete gidelim.
Kurtuluşunuz yok.
Habaset yine bayağı vurur bence ultide. Çünkü iki tur patlayacak. E cooldown da düşürüyor. Bence bayağı okey. Tabii F F atmazlarsa.
Var.
Warwick buraya koşuyordur muhtemelen.
Kimse bizi koruyamaz.
Sonuz. Şöyle Soraka'yı indirelim hemen. Çok iyi. Ultiye bile gerek yok bu set.
Gençlik ve beceri hep kazanır.
Tanklığımız da inanılmaz fazla bu arada. üç bin canım var. Kuleyi alabilirsem tatlı olur. Zaten tankız. Yani bir tane fazla vursa bir şey olmaz.
Savaş çok kanlı. Ben temiz çalışırım.
Sylas bu arada on üç level olmuş. O nasıl oldu bilmiyorum. Gerçi çok sola takıldı, o yüzden olabilir. O burada bir yerde bu arada. Enti. E ile girmem lazım çalıya.
Kimse
Adamlar oynuyor bu arada. F F falan atacaklarını sanmıyorum. Bayağı inanıyorlar gibi. Şöyle rakip ormana da girebiliriz bu arada.
kendini tutma.
Şu an double buff'ım da var. Warded galiba. Çaldırıyorduk.
Bana keyif ver.
Güzel.
Blue'yu da Golden alamadık ama hanemize geçirdik. Sıkıntı yok. Base'de Abaset var. Abaset'i bitireceğim. Base'den teleportla geleceğim. O Atakan tarafına. Zaten son item Mejai olacak. O yüzden o şu an inanılmaz güçlüyüz bu arada. Eşyalarıma bakınca onu anlıyorsunuz zaten. yirmi üç dakikada fullüz neredeyse. Slotum kalmadı bu arada. Ora bizimkiler için lose ama T P atacağım yine de. Bir limit test atalım.
Benim hedefim de o.
Ölmüş olması lazım ya. Şöyle sıradan toplayalım hemen.
Hedef buldu ve yok edildi.
Yanlış rakibe çarptı. Minyona çarpmasa ona da oynardım. <laughs> Nice.
Kendi kaşındı.
Base'de Mejai de var. İksir de var. Base'i koyalım. Onu fail'lamamam lazım da. Buraya çok riske atasım yok ya.
Sorunları yok etmek benim işim.
Ultisi var mı acaba? İyi para veriyoruz. Hiç gerek yok. Evet. Adam zorladığı kesti. Yapacak bir şey yok. Mece'yi bitirelim. Üstüne iksiri de alacağım. Base'den çıkar. Oynarız artık. Limit test atarız. Çünkü full build oldum. Dakika yirmi dörtte yirmi dört skor. İnanılmaz. Warwick şu an bir iyi vuruyor bize. O da can barımız hafiften yüksek. Eritiyor bizi mahvolmuşlar. Yone de aynı şekil. Bir de bizde ağır yara yok. O biraz problem olacak. Ama adamlar pes etmeye niyeti yok harbiden. Hani beni çıkar oyunu kaybediyoruz.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim var.
O yüzden ölmemem lazım. Çok iyi. Burası çok iyi. Şu Warwick'i bir çıkartalım önden. Oyun aradan daha büyük problem. Kanka orada bizim kulenin oraya.
Kendine güveniyordun, ne oldu?
Nice. Mece'yi de fullleyelim de bari. Gayet güzel. Kanka orada bekleyelim ama geleceklerini zannetmiyorum. Yone gelsin keselim hadi onu da. <laughs> Bekle gülücük atıyor.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimi
<laughs> Yanmaya öldü bu arada. <laughs> Yone de beklemiyordu. yirmi yedi skor ama ben size dedim otuz alırım diye. Maçın gidişatı öyleydi çünkü. Yunara nerede? Ultisi var bu arada bizimkinin. Oynarım. Adamsın.
Önce bunu kes ki adam can yenileyemesin. Aynen öyle. Gayet güzel. Şimdi çizmeyi satmaya da içim el vermiyor ama Rabadon parası var abi. Satsak mı? Hmm, satacağım ya. Rabadon abi, Rabadon daha önemli yani bundan. Adamlarda büyü direnci yok. sekiz yüz A P'ye çıktık bir anda. İnanılmaz bir güç patlaması bu. Sylas orada dayanamaz muhtemelen. T P'ye gerek yok yani. Mid'den bir yürüyeceğim. Geleni keseriz muhtemelen. Kate'e denerse oynayacağım. Kendimi göstermeyeceğim. Biraz yaklaşsınlar, basacağım ultiyi. Toplanmalarını bekleyeceğim. Seraphini'miz de var.
Bana sadece
Şunu bir tek dersek zaten. Oy, çok iyi ulti bu arada. İnanılmaz iyi. Hem infaz etmeye kullandık. Hem Warwick'i dodge'ladık. Harika ulti. Urf'a döndü ya maç. Urf gibi bir şey oynuyoruz şu an. Tanklarsan oynarım tabii ki. Şöyle burstleyelim hemen.
Akılları varsa benden
<laughs> Malphite'a da hiçbir şey olmuyor. Onu fail'lamak istemezdim. <laughs> Güzel. Biz de ona borcumuzu ödedik. Tabii o Rabadon efektini hissediyorsunuz abi. Rabadon'dan sonra çarpıcı açıldı. Şimdi W'm yok. Gelirse denerim belki. Ultim tekrar dönecek. İksirim bitmiş bu arada. Hasar kaybı yaşayacağız biraz.
Keyfime kalmış.
<laughs> Çok ufak ama. Aslında base'den ben T P ile geri geleyim ya. Base'den şunu alalım, hemen geri dönelim. Mid'e atacağım. Belki Kayn'i kovalarlar.
Bu işin tek kuralı var.
Biraz uzar fight.
Düşmanları elimden kaçırmamak.
Takımın elli beş kill'i var. otuz ikisi bizde. Bu acayip bir şey. Bir denedim ama warded olabilir buralar. Oo. Ölmesi lazım.
Hiç şansın yok.
Malphite ulti enti. Yanmayı ölür dedim. Soraka ama yetmedi hasar. Aha. Ölmüyorlar. Soraka iyi yaşatıyor. Maç biter mi bilmiyorum. Yok, bitti. Okey. G G V P. İnanılmazdı ya. Harbiden çok güzel bir video. Umarım keyif almışsınızdır. Bitişleri artık biraz kısa tutacağım. <laughs> İzlenme etkisi büyük oluyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.